Merhabalar, bugün size glutensiz, bisküvi kullanmadan ve şeker de kullanmadan bir mozaik pasta tarifi vereceğim. Sizi çok tok tutan ve tatlı krizinizi sağlıklı bir şekilde geçiştirmenizi sağlayan bir tarif olacak. Öncelikle çiğ fındığı mümkünse kabuğuyla kullanalım. Bu lif oranını artıracak ve sizi daha uzun süre tok tutacak. Tereyağını tamamen eritmeden altını kapatalım ki tereyağı pişmeden eriyebilsin. Kuru kayısıları küçük küçük doğradıktan sonra bir tepeleme çorba kaşığı Hindistan cevizi tozuyla ovacağız. Bunu yapmamızın sebebi kuru kayısıların birbirlerine yapışmasını önlemek. Antep fıstığı eklerken Antep fıstığının iç kabuğunu soymamız önemli. Hem böyle rengi daha güzel görünecek hem de Antep fıstığının iç kabuğu tuzlu olduğu için tadını bozabilir. Tatlımız şu an için yumuşak olduğu için yağlı kağıda sararken dikkat etmemiz gerekiyor. E, çünkü yağlı kağıt buruşursa tatlı onun şeklini alıyor. O yüzden kenarlarını değdirmeden kıvıracağız şeker gibi. Ve o son katlama yerini de dip frize kaldırırken yukarıda tutacağız izinin çıkmaması için. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.